Şu kimin araba?
Tamam. Onu çek.
Güzel araba.
Kardeşini koymayacak mısın içine? Kardeşini unuttun. Aç orayı.
Ay.
Ha, tamam. Ay, Azra. Yavaş sür Arya.
Yavaş gidiyorum.
Nereye geldin sen?
Ay şuradan bir kola.
Kola mı yani Arya? İlk aldığın şey kola mı oluyor? Hı?
Evet. İlk aldığım şey kola.
Kimi gördün baba? Baba. <laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Ay. Ne yapacağız?
Yavaş sür bak Arya raflara çarpacaksın.
Sıvı alar mısın bana?
Hangisini?
Sıvı.
Milka mı?
Milka.
Al bakalım. <laughs>
Evet, kola aldık. Şimdi de
Kaç tane aldın Arya? Kaç tane? Üç tane.
sizin için.
Bizim için tamam.
Durun durun.
<laughs> Yavaş yavaş. Ne alıyorsun? Ne alıyorsun? Marshmallow.
Bana pişirtip yiyeceğim.
Kızartacağız. Tamam.
Ha, kızartacağım.
Ne aldın? Bir göster bana da göster. Ne alıyorsun? Tamam, onu gördüm.
Güzel gitmedi. Dur.
Azra?
Ne yapacağım? Şunu alalım. Elime
Hep abur cubur alıyoruz Arya. Evin ihtiyaçlarını almayı düşünmüyor musun?
düşünmüyorum.
Nasıl düşünmüyorsun? Biraz deterjan, meterjan. Abur cubur doldurdun sepeti.
Ama bu ne?
Bakayım. Ne o? O ne ya?
Kendisi sihirli değnek.
Ha. Onu da alıyorsun.
Bu ne, kurabiye mi?
Bakayım neymiş o?
Bu kurabiye.
Ha, oyuncaklı kurabiye.
Evet.
Ne bu? Nasıl bir şey? Ha, içinden herhalde bir şeyler var. Evet, sıra geldi Ozmo'lara. Bakayım bakayım hangi Ozmo'yu aldın? Göster şöyle bana. Önünü çevir. Göremedim ki hangisi.
Bak bunlar.
Azra'nın eline de bir şey ver. Çok sıkıldı.
Dur.
Bir şey ver eline.
Şuradan da bir şey alayım.
Kırılmayacak bir şey olsun.
Aa, bu şimdi bunlar. Ana bunlar ne? Bu olmasın. Bu pembesi olsun.
Tamam, Azra'ya ver onu. Oyalansın onunla.
Tamam, bunu düşürmesin ama ha. Dur orada geçtim bari. Maskesini büyük. En büyük diyorum şu anda. Bir tane daha da alamıyorum.
Bakayım.
Uf, dur dur. Şuraya koyma. Şundan da alalım. Ha.
Hangi?
Şu renkli yazı yazılar.
Bu mu?
Evet. İki tane al.
Bir tane yeter.
Tamam. Abur cuburlar. Burada ne var? Tuzsuz var. Süt alalım. İki tane. Ay. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy.
Ne alacaksın? Dur dur, kırılmaz. Hayır, bu çok büyük Arya. Onlara izin vermiyorum.
Ama ya neden?
Hayır. Hayır. Onlar çok sağlıklı değil Arya, bırak.
Tamam. O zaman tamam. Ama küçük.
Tam küçüğünü al.
<laughs> Zaten başka zaman daha gelir.
Her gün yemek yok, tamam mı?
Ama çok küçük.
Hayır, yeter. Bir sürü abur cubur aldın zaten.
Tamam. Ben küçük bir tane olsun. Salça lazım mı?
Salça mı? Salça lazım değil. Gel.
Hadi. Manino, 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 no, no, no. Manino. Kapıyı aç.
Ne buldun? Böyle. Gel gel buradan buradan.
He, buradan mı? Bunlar bu. Hayır ya. Belki ben bunları sevmem. Oha, iki tane.
Kendi banyo.
İki tane. Abi dur dur. Hayır ya. Ya da biz şuraya gidip peşimize. Aa, burada alamıyormuşum.
Arya Azra'yı ne yapalım diyorsun? Şşt, ne yap?
Ödeyelim.
Kasadan mı geçirelim?
Evet, evet.
Evet, bir baksınlar kaç para fiyatı.
Tamam.
Satalım mı onu burada?
Hayır.
Satalım, satışa koyalım mı?
Hayır. Hadi beni sürün. Çok uykum geldi.
Kaldır kafanı.
Oldu. Sepetimizi Azra gezdi.
Azra burada kalsın.
Hayır.
Arya düşüreceksin. Baban taşısın, bekle.
Bunu bırakacağım. Böyle taşıyacağım. Poşet yırtılmış. Ana poşet yırtılmış.
Yırtılmış mı? Gider mi öyle?
Ben bu sefer ödedim.